Merhaba arkadaşlar, ben Selda San, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ayda en az 5 kilo verdirecek bir karışım hazırlıyoruz. Karışımımız antioksidan, antibakteriyel, antiseptik bir karışım olacak arkadaşlar. Öncelikle kabuklarıyla limonu yıkıyoruz ve kabuklarıyla dilimliyoruz. Bir kavanozumuza bunu, bir tane limonu kabuklarıyla beraber koyuyoruz. Ben daha önceden yıkadım ve doğradım. Zencefilimi içine atıyorum. Kabuk tarçın kullanıyoruz arkadaşlar. Ben kırdım bunları biraz küçük olsun diye. Bir kaşık da bal ekliyoruz. Biraz sonra suyu koyduğum zaman ben balı içine zerdeçalı rendeliyorum, hazırlıyorum bu şekilde. Hani bütün olarak atmıyorum. Şöyle bir silme çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Bunu her akşam yapıyorum. İçine sıcak su koyuyorum. Sabaha kadar demleniyor. Bütün içindeki vitaminler, mineraller. Şimdi bunun içerisinde C vitamini var, B vitamini var, D vitamini var, B6, yani B'nin bütün kompleksi var açıkçası. Bu karışım bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Kansere karşı koruyor. İltihaplanmayı söktürüyor. Yani cilt sağlığımıza zaten antioksidan var dedik. Cilt sağlığımıza iyi geliyor. Sindirimimize iyi geliyor arkadaşlar. Bunun içine ben sıcak suyu balımı tekrardan sıcak suda eriterek evet, bu karışımımızı akşamdan geceden biz hazırlıyoruz. Ertesi gün bunu içiyoruz arkadaşlar. Bunu 15 gün yapıp bir hafta ara verip ondan sonra tekrar bir 15 gün yapıyorsunuz. Ayda 5 kilo garanti, fazlasını da vereceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Saygı ve sevgiyle kalın.